Evet, nasıl buldun manzarayı ustam?
Manzara o kadar güzel. Böyle bir manzara bulamazsın.
Yo- yorumları anlat yani manzara hakkında.
Manzara, Amazon ormanları o kadar güzel. Herkes gelip de görmesine değer.
Tamam inşallah.
Heh.
Başka söylemek istediğin şeyler?
Tavşan var. Tilki var. Var da var. Sincap var. Ayı var. Kurt var. Ne istediğin varlıktan var burada. Her şeyi seyredebilirsin. Burası çok güzel bir yer.
Çok güzel.
Ha, dünyanın bir ucu, oksijen iyi.
Oksijen de güzel. Dağın en zirvesindeyiz.
Evet, dağın zirvesi, en son zirvesine kadar çıktık, tırmandık. İki saat tırmanmaca çıktık buraya. Şantiyeden. Ama çıktığımızda da değdi. O kadar güzel bir yer.
Tamam bakalım inşallah. İşte şöyle.
Buradan araba şantiyeyi de alabiliriz. Şantiyeyi de, şantiyeyi de aşağı doğru bak.
Aynen.
Şantiye ne kadar bizden aşağıda. Şantiyenin ne kadar aşağıda olduğunu görüyorsun. Biz aşağıda hava alamıyormuşuz.
Aynen öyle.
Köy, köy desen tam aşağıda.